Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok üzgünüm çünkü az önce 22 dakikalık videom gitti ya. Çok üzgünüm ya. Yemin ediyorum ağlayacağım ya. Yazık lan yemeğime, yazık. Allah belanı. Arkadaşlar 7'den 20'ye kadar toplayacağım. Arkadaşlar ben o videoda az önce çektiğim video çıktı. Onun yüzünden ben şimdi şey yapıyorum. Yeniden çekiyorum videoyu. Neden? Çünkü video olmadı. Neyse. Arkadaşlar o kadar sinirliyim ki. Yemin ediyorum ya. Hayır. Sinirimden şimdi hiç oynayamayacağım. Arkadaşlar bir de 6 maç daha oynayacağım. Çıldırıyorum ya. Zaten az önce sevincimden karnı ağrıyordu. 20'ye geldim diye çok sevinmiştim ki. Keşke Oha. Neyse kalsın, o gol geliyor en az. Pu. Hayır. Pu. Hayır. Pu. Ya bu ne lan, herkese pu pu. Arkadaşlar Şil en güçlü karakter. Yemin ediyorum en güçlü karakter bu. Keşke bunu efsanevi yapsalarmış. Bu. Herkesi kesiyor aynı anda ya. O kadar güzel bir karakter ki ben bile seviyorum. Bu. Piper havada kaldı. Eski Piper bu arada çok kötü ya. Oha. Kaldı kaç maç? Bakayım. Buradan bakılıyor ya. Bakalım. Oo. Yani 4 maç kalmış. 5 6 evet. 4 maç kalmış. Abi efsane ya. 20 tane yükledim arkadaşlar. Hemen buraya hava atacağım. Tamam mı arkadaşlar? Bunu bir yapayım. 4 maçı dağıtayım. Hemen buraya ilk hedefim buraya hava atmak. Hava atacağım. Yemin ediyorum ki buraya hava atacağım. Bu. Buraya söylerim kanalıma abone olsun ya. Emin Akbaba. Tu. Oba. Spike ben alsam. Vermedim. Neyse. Oha adam kalenin içine attı lan. Yemin ediyorum ya. Helal olsun. Kaldı 3 maç. Oha. 1 2. Abi bu ne ya? Yemin ediyorum. Supercell beni şey... Ne alaka ya? Nah yazmış.
Neyse. Arkadaşlar <laughs> sevincimden ağlayacağım ya. Bir kere sen de çıkmıştım, ona da ağlamıştım. <laughs> Neyse. Pu pu pu. Shelly seni çok seviyorum. En sevdiğim karaktersin. Pu. Pu. Abi Rosa mala yemin ediyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, sinirimden artık küfür edesim var. Ama öyle ağır küfürler değil. Mal falan. Dırr, dırr. Helal olsun Rosa. Hemen girelim maçımıza. Boom. Gördünüz mü? 3 kişiyi birden kestim. Puh. Arkadaşlar. Gülesimden bir şey diyemiyorum artık. Kaldı 2 maç. Bu maçı buradan atalım. Aa, Rosa da oynuyor. Ama Jesse oynamadı. Neyse. Aa, çok sevinçliyim. Aha, adamların takımı noob. Yemin ediyorum noob. Şu Johnny iyiymiş lan. Şu. Puh. Aa, bunlar noob lan. Abi. Po. Karnım ağrıdı. Ne diyorum ki? Çu. Oha. Kesin lan. Ha. Ben alabilir miyim? Neyse bana verme. Son kaldı bir maç herhalde. Ups dun du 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 du. Abi son maç. Yemin ediyorum son maç. Bum. Hadi lan, bir kupa eksik. Arkadaşlar bir kere kaybetmiştim. Onun yüzünden bir eksi bir yemiştim. Onun yüzünden şimdi neler oldu ya. Bir kupa eksik. Arkadaşlar bir de Pam'ın görüntüsü, herkesin görüntüsü şimdiki normal Brawl Stars'ın. Ama arkadaşlar böyle karakter farklı ama karakter eski şeyi ama arkadaşlar her şey bak arkadaşlar görünüşü farklı ama karakterin kendisi farklı. Neyse ben bu bitince anlatamıyorum. Başım ağrıdı şimdi. Puh. Aa, fuck you. Ora. <laughs> Acaba 1200 var mısın? 750. Oha lan, 22'ye kadar çıktım.
Hemen ekran resmi. Şöyle pum. Böyle pum. Şöyle pum. Bir tane daha var. Allah. Aa. Şöyle bir tane daha var. Ve pum. Hemen arkadaşlar. Aa dur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Hemen açmaya başlıyorum. Dırr. Oha lan bir yazdı. Aa, El Primo çıktı. El Primo istiyordum. Dırr. Hemen çıkmadı. Nita'ya verelim. Bunda bayağı bir karakter çıkabilir. Belki çıkmaz. Üzülürüm. Çıkmazsa 20 elmasımız var. Hemen açalım ve Penny de çıktı ya. İki karakter çıkarttık. Hemen bunu da açalım. El Primo'yu çok istiyordum ben. Hadi bunu da açtık. 6 2. Ananı tövbe estağfurullah. Lan Gale çıktı. <laughs> Dur. Arkadaşlar. Oha, son kutudan çıktı bir de. Tamam arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.